Webtekno'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Merdan'la yepyeni bir laptop incelemesine daha hoş geldiniz. Bu videoda yanımda ekran kartından işlemcisine, RAM'inden S S D'sine kadar full donanım, yani bizim çoğu zaman kullandığımız tabirle gırtlak dolu bir cihaz var. İster oyun oynayın, ister kurgudur, kodlamadır, artık ihtiyacınız neyse ona göre kullanın, isterseniz yayın yapın. Yani bu önümdeki Asus rog Strix G sekiz yüz on dört her türlü talebe karşılık verebilecek güçte. İsterseniz giriş fazla uzatmayayım. Hemen gelin bu cihazı biraz daha yakından bakalım. Öncelikle ekran kartından başlayayım her zamanki gibi arkadaşlar. Asus rog Strix G sekiz yüz on dörtte Nvidia GeForce R T X dört bin yetmiş ekran kartı bulunuyor. Yani şu anki aktif bütün ekran kartlarını düşünürsek gerçekten hem güç hem de performans olarak en iyi G P U'lardan birisi. Asus'un burada kullandığı ekran kartı arkadaşlar yüz yetmiş beş watt'a kadar çıkabiliyorken bunun tamamını size veriyor. Yani herhangi bir düşürme yaşanmamış olabilecek en yüksek gücüyle dört bin yetmiş ekran kartı karşımızda olmuş oluyor. Üzerinde ise tam üç yüz dört tane tensör çekirdeği var arkadaşlar. Bu tensör çekirdekleri de aslında yapay zeka temelli teknolojilerin ve uygulamaların daha verimli çalışmasını sağlıyor. Ki bu uygulamalar mesela bir oyuncu olarak söyleyeceğim. D L S S ve Ray Tracing bunun başlarında gelen yapay zeka temelli uygulamalar. Üstündeki tensör çekirdeği ne kadar fazlaysa bu uygulamalarda o kadar verimli çalışıyor. Şimdi burada D L S S'in ne olduğundan bahsedeyim öncelikle. Bu teknoloji Nvidia tarafından oyunların ekran kartına yaptığı baskıyı azaltıp verimliliğin ve çözünürlüğün daha yüksek seviyede olması amacıyla geliştirilmiş. Bu D L S S aslında fiyat performans cihazları için gerçekten bulunmaz nimet ama böyle güçlü bir cihazınız varsa ve yine de ekran kartını yormak istemiyorsanız da kesinlikle kullanabileceğiniz bir teknoloji. Bir de Ray Tracing var. Bu da Türkçe'ye ışın izleme olarak çevriliyor. Onu aktif hale getirdiğinizde de oyundaki renkler, dokular, genel ortam ve hepsinden güzeli yansımalar çok çok daha gerçekçi hale geliyor. Bu sayede oyun deneyimimiz daha kaliteli hale gelmiş oluyor ki şu anda ekranda Ray Tracing açıkken ve kapalıyken nasıl farklar oluyor rahatça görebiliyoruz. Bu ekran kartının tabii ki tek avantajı oyun oynatabiliyor olması değil. Mesela öğrenciler için de son derece faydalı. Oyunların yanında ders çalışma, tasarımlar yapma ya da yaratıcılık temelli özellikle yapay zekayı baz alan uygulamalarda Nvidia'nın teknolojileri öğrencilerin çok işine yarayacak. Yani elinizde hem R T X hem de dört bin yetmiş gibi sağlam bir ekran kartı varsa işte oyundur, iştir, öğrenciliktir her türlü konuda gerçekten iyi bir verim alabileceğinizi düşünüyorum. Geçiyorum işlemci tarafına. Burada da Intel Core i dokuz on üç bin dokuz yüz seksen H X yer alıyor. sekiz performans on altıda verimlilik çekirdeği olmak üzere toplam yirmi dört çekirdekli bir yapıya sahip. Ayrıca maksimum turbo frekansta da beş nokta altmış gigahertz'e kadar çıkabiliyor. Burada çekirdeklerin sınıfları ve sayısı da son derece önemli bu arada. Yani bizim için değerli bir kriter olması gerekiyor. Diyelim ki böyle ağır, hani sağlam bir oyun oynayacaksınız ve işlemciyi yorabilecek bir oyun. Burada arkadaşlar performans çekirdekleri devreye giriyor ve sizin tamamen oyunu verimli bir şekilde oynamanızı sağlamak için çalışıyor. Kenarda kalan verimlilik çekirdekleri de arka plan uygulamalarını çalıştırıyor. Böylelikle siz oyuna odaklanmış bir bilgisayara sahip olmuş oluyorsunuz.
Bu sayede de işte ısınmadır, kasmadır, donmadır kolay kolay olmuyor. Isınma konusunda da gerçekten başarılı olduğunu söyleyebilirim. Ha ısınır mı derseniz de her zaman söylüyorum, beni biliyorsunuz, ısınır arkadaşlar. Her türlü cihaz ısınır. Sadece burada gerçekten ısınmaya karşı olabilecek bütün önlemlerin alındığı bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Şu ana kadar çok fazla dert yaşamadık. Bunun sebepleri tabii ki bu kenarda çok fazla vent var, çok fazla delik var. Bu havalandırmanın sağlam çalışabilmesi için. Bunun için farklı teknolojiler de var. Ondan sonra geleceğim. RAM tarafında ise dört bin sekiz yüz megahertzlik on altı gigabayt D D R beş bulunuyor. İki tane slot var arkadaşlar bu arada. sekiz sekiz olarak yerleştirilmiş. Böylelikle Shift RAM teknolojisinden de faydalanmış oluyoruz ve toplamda on altı gigabaytlık bir RAM'imiz olmuş oluyor. Ya bence bunu da her zaman söylüyorum. on altı gigabayt şu an fazlasıyla yeterli hala bizim için. Ama tabii ki hani böylesine sağlam bir cihaz varsa elimizde de bunun otuz iki gigabayt olmasını ben tercih ederim. Bunu da satın alım yaparken isterseniz kendiniz bir özelleştirme yaparak yükseltebiliyorsunuz. Hafıza tarafına geldiğimde de bir terabaytlık Gen dört bir S S D'miz bulunuyor. Bir artı S S D portu daha var. İsterseniz onu değerlendirebilirsiniz. bir terabayt minimum olması gerekiyor artık bilgisayarlarda. Hele bizim elimizde şu an bir oyun bilgisayarı olduğu için ve güncel oyunlar artık çok büyük boyutlarda. Bu yüzden belki bu bilgisayarı alırken bir bir terabaytlık daha eklenip hani iki terabaytla sıfırdan başlanabilir. Ama buna artı bir maddiyat ayırmak istemiyorsanız da şu anda bunu anlıyorum. Bu yüzden de bir terabayt bence başlangıç ya da orta süreç için oldukça yeterli. Bu arada arkadaşlar biraz hastayım. O yüzden sesim hala düzelmedi. Kusura bakmayın, biraz kulağınızı tırmalıyorsa özür diliyorum. Şimdi teknik ve donanım tarafı bitirdiğimize göre isterseniz gelin sağlam bir oyun testi yapalım. Şu bilgisayarı güzel bir yoralım. Bakalım sonuçlar nasıl olacak. Ondan sonra tekrar burada buluşalım.
Evet, oyun testimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Siz nasıl buldunuz? Beklentinizi karşıladı mı? Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben şimdi geçiyorum ekran tarafına. Burada on sekiz inçlik dev bir yapı var gerçekten. Ben normalde dizüstü bilgisayarlarda oyun oynamayı pek sevmiyorum. Bunun ilk etkenlerinden birisi de küçük ekran olmuş oluyor. Ama Asus rog Strix G sekiz yüz on dörtte en azından bu sorunu hiçbir şekilde yaşamayacağınızı söyleyebilirim. on altı on Q H D olan ekran aynı zamanda iki yüz kırk hertz yenileme ve üç M S'lik de gecikme hızına sahip. Evet, şimdi tekrar o ısınma muhabbetine dönüyorum. Benim bilgisayarla ilgili en çok hoşuma giden şeylerden birisi gerçekten zor ısınıyor olmasıydı. Bunu az önce de söylemiştim. Ama hiç ısınmıyor da diyemem. Mesela Starfield oynarken bilgisayar ısındı arkadaşlar. Ve bu çok normal bence. Burada sıvı metal teknolojisiyle G P U ve C P U soğuk kalırken Trifan teknolojisiyle de kasa sürekli olarak havalandırılıyor. Bu az önce bahsettiğim teknoloji de buydu. Yani o yüzden ısınma konusunda, daha doğrusu ısınmama <laughs> konusunda iyi bir performans verdiğini söyleyebilirim. Ayrıca şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Böyle performansı artık full kullanacağı anda böyle fanlar coşuyor biraz. Artık ses kirliliği yaratmaya başlıyor. Ya bizim bir arkadaşımız vardı. Geçen hafta geldi çocuk. Bilgisayarda bir şeyin renderını alacak. Bir fan çalıştı. Yemin ederim ben mutfaktan duyuyorum. Ben bu bilgisayarda böyle bir şey yaşamadım. Hani yine de rakiplerine göre daha sessiz kalıyor olması bence bulunacağımız ortamlara göre büyük bir artı. Bunların yanında Wi-Fi altı, Thunderbolt dört ve Dolby Vision'da Dolby Atmos'un da yine cihaz içinde bulunduğunu belirteyim. Görüntü bence gayet okey. Hani gerçekten canlı ve e, doygun renkler alabiliyorum. Onun dışında ses konusunda da eğer böyle çok e, rekabetçi bir oyun oynamıyorsanız kolay kolay kulaklık takmanıza gerek kalmayabilir. Film izlerken ya da ne bileyim müzik falan dinlerken de hani iyi bir performans alırsınız. Bir laptop hoparlörüne göre gayet iyi durumda. Şimdi isterseniz bir çevresel elementlere bakalım. Sağ tarafta iki tane U S B girişi yer alıyor. Sol tarafta ise şarj soketi, bir Ethernet, bir H D M I, iki Type-C ve bir tane de üç buçuk milimetre jack girişi bulunuyor. Bu sol tarafta evet bir şarj aleti girişi var ama isterseniz cihazı Type-C ile de şarj edebiliyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar bu kutu içinde gelen şarj aletiyle birlikte de süper hızlı şekilde şarj edebiliyorsunuz. Süper hızlı demesinin sebebi de şu: yaklaşık yirmi dakikalık bir sürede sıfırdan yüzde elliye kadar hızlıca şarj olabiliyor. Son olarak arkadaşlar bu elementlere rağmen bence gerçekten çok kalın bir cihaz değil. Yani beklentimin altında bir kalınlığa sahip. Ağırlığı da yaklaşık işte iki nokta dört kilo falan. Şu an tartmışım gibi oldu değil mi? <laughs> Yok, biliyorum yani ağırlığını. <laughs> iki nokta dört kilo sağlam yapısına rağmen de tek elle açıp kapatabiliyoruz. Ben bu işi çok seviyorum. Çünkü bazı cihazlarda mesela alıyorsun, ikisi birlikte geliyor, sonra düşüyor falan böyle. E, acayip durumlar yaşanıyor. Şunun yapılabiliyor olması gayet iyi ve hani bayağı kararlı bir şekilde açılıyor arkadaşlar. Herhangi bir sekme yapmıyor yani. Bu da bence ayrı bir artı diye düşünüyorum. Yani sonuç olarak Asus rog Strix G sekiz yüz on dört e, bence gerçekten hani sağlam cihazlar arasında alınabilecek iyi alternatiflerden birisi. Eğer bana katılıyorsanız açıklamaya sizin için bir link bırakacağız. Oradan fiyat bilgisine ulaşabilirsiniz, cihazı satın alabilir ya da daha detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse ve faydalı bulduysanız beğenebilir ya da kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.